Merhabalar, ben Odyomed İşitme ve Konuşma Merkezi'nde Çocuk Gelişimi Okul Öncesi Eğitimi Öğretmeni Öznur Keskin Nal. Bugün sizlere dil ve konuşma bozuklukları olan çocuklarda uyguladığımız işitsel sözel terapi programından bahsetmek istiyorum. Ancak bu programın içeriğine geçmeden önce işitme ile ilgili bazı noktalardan bahsetmek istiyorum. İşitme sadece kulakların değil, aslında santral işitme sisteminin bir e, fonksiyonudur. Kulaklar e, sesi alır ve sadece bir aracı görevi görür. Aslında beyin işitme fonksiyonunda temel rol oynamaktadır. İşitsel sözel terapinin amacı da bu noktada sesin fiziksel özelliklerinin bilişsele yansıtılma sürecidir aslında. Bu fiziksel özelliklerinin bilişe yansıtılmasıyla temel amacı da çocukların tamamen yaşıtlarını yakalayarak, yaşıtları doğrultusunda dil becerilerini edinmesini sağlayarak bunları sosyal ilişkilerinde kullanmayı amaçlar. İşitsel sözel terapide önemli olan çocukların konuşmayı öğrenmesindeki temelin işitme olduğudur ve bu işitsel gelişimin fonksiyonel bir sistem olduğunu ortaya koymaktadır ve bu işitsel gelişimin belli bir aşamalarla yapabilmekteyiz. Çocuğun tamamen işitme e, duyusunu kullanarak, dinleme becerileri edinmesini sağlayarak, sesin varlığından başlayarak, varlığı ve yokluğunu hissetmesini çalışmalarından yola çıkarak bir fark etme, ayırt etme, tanıma ve anlamlandırma sürecini içinde beraberinde bulundurur. Çocuk konuşma öğreniminde önce işitsel olarak aldığı sesi yorumlamalı ve algılamalıdır. Burada önemli olan tamamen işitsel dikkat ve hafıza çalışmalarını da beraberinde yaptığımız bir uygulamadır. Çocuğun önce sesin süprasegmentallerinden başlayarak sesin uzunluğu ve kısalığı, inceliği, tizliği, kalınlığı, alçaklığı, yüksekliğinden yola çıkarak oluşturduğumuz bu sürecin tamamen dile çevrilmesi sürecine kadar yansıyan uzun bir süreçtir aslında. İşitsel sözel terapinin işitsel aşaması bittikten sonra geldiğimiz diğer aşama tamamen sözel bir aşamadır. Sözel aşamada çocuğun ekleri kullanması, söz dizimi yapısını oturtması, semantik bir yapı, ekler, cümle kurguları, cümle kurgularına verdiği cevap, kendisinin soru sorabilmesi, tüm bunları içeren, dilin zenginliğini içinde yordayan, dil zenginliğinden kastımız aslında çocuğun bağlaçları kullanması, mecaz anlamı anlaması, soyut kavram algısının gelişmesini de içinde kapsayan ve en sonda artık çocuğun dilin pragmatik yapısını geliştirdiği bir dönemdir işitsel sözel terapi programı. İşitsel sözel terapi programı kimlere uygulanır ve bu terapi programında ailenin yeri nerededir? Bunları da öğrenmek için bir sonraki videolarda görüşmek üzere.